Allah! Dur.
Abi sinirlendi bu. Kaçılmıyordu ondan ya.
O biraz zordur.
Ne lazım?
dokuzu altın yap.
Ma ev, evde saman kalmamış.
Nasıl ya? seksen doksan tane vardı.
E, üstte sandıklarda.
Bak üç tane sandık var ya üstte kenarda. Buldun mu?
Yo, bulmadım, bakmıyorum şu an.
Hı? Şey yap, itiraz ediyor.
Ya hem soruyor.
Üçüncü arkadaş hangi karakter oynuyor? Evet.
Wilson beni soruyorsa.
Wilson. Evet. Çünkü sakallı ama işte sakalı çıkmadan öldü ya.
Sakallı adam. He, buradaymış.
Burayı açtık komple. Batakta açtık. Sağ tarafa gideceğim şimdi ya.
Aha.
Abi o taş şey var ya, taş yolun etrafında bir yerde olması lazım.
Evet, sade taş yolda orada var. Ya da bir yerde daha var. Onu açamadı.
Taş yol taş.
Geldim.
Tamam, on dört tane altınımız oldu.
Şimdi ben gideyim bir tane şey yapayım.
Ne?
Ya şu oyunda meteor ölen ilk defa gördüm biliyor musun? Ne yaptın?
<laughs>
Ha öyle mi?
Şey var mı? İpek var mı üstünde?
Yok. Bak gitmiş hayaleti buraya koymuş.
Neyse ben uyuyorum arkadaşlar.
Ay işin gücünü uyumak ha.
Evet.
Ee,
Biz domuzlarla savaştık. Nerelerden geçtik?
akıl sağlığım çok düştü ya.
Sanki biz savaşmadık.
Ben görmedim savaşı.
Beni, beni bir görseydin ne oldu da? Peşimde beş tane kurt. Zorla şey yapıyorum.
Beş kurt mu?
Evet.
Beş kurt çok önemli değil ya. Değil mi?
Domuzlar eve kaçtı. Hiçbir şey yapamadım.
Ya ben orada otuz tane kurtla savaştım ya. Sen
Elimde şey de yoktu. Ateş de yoktu. Gecenin ortasında ateşsiz kaldım.
Gece ortanda mı oturuyor?
Allah'tan şey vardı şu havuç havuç var ya. Havucu yedim uyudum.
Al biz on dört tane et getirdik. Artık pişir pişir yaparsın.
abi bayağı var et.
Tamam, pişir etleri.
Pişiriyorum.
Yok pişir kuşa ver.
Kuşa niye?
Kuş ne veriyor?
O şey yumurta versin. Lan benzer şeyleri koyamıyorum ya.
Ben bir yemek yiyeyim ya. Çekilin bakayım.
Yahni nasıl yapıyorduk ya?
Üç tane et. İkiye, iki tane normal et, bir tane şey et, canavar eti.
Olmadı.
İki tane.
Bak kritik yap. Dur bakayım. Yemişlerin hepsini aldım mı? Ne yaptım iyice?
Bitmiş ki.
Yemiş mi bitmiş?
Evet. Şuna bak ya.
Havuç lazım ya için. Havuç.
Abi bir şey, bir şey çalıyor yerde.
Yedi gitti o.
Yok köfte oluyor yine. Bir et daha lazım herhalde. Bakayım.
İki tane ye et, ikiye ye.
Bu ne? Canavar lazanya.
Lazanya ben yemem.
Bozulmuş yemeği ne yapacağız? Dolaba koymuşsunuz. E, buzları kim?
Şimdi de
Buzlar nereye gitti?
Ya dolap da bozulmuştur. Bende.
Buzları geri koy. Buzlar lazım.
E ne yapacağız şimdi?
abi e, ne yapacak?
Ne için?
Dedim ben ya. Herkes uyu...
Aa, çadır yapacağız. İki tane çadır. Gündüz ve gece çadırı, tamam mı? Örümcek lazım. Hadi öldürmeye gidiyorum ben.
Bu ne? Yeşillik ne?
Yemek alayım. O ruh. Ruh işte. Yemek yok. Lan yemek yok.
Abi nasıl yiyorsanız siz de var ya.
Ben yemiş almaya gidiyorum.
Benim üzerimde yemek yok.
Yok bu da lazanya.
Şimdi taş yol burası. Taş yoldan devam.
Abi örümcek ya bu öldürün lütfen bakın. üç seviye ise direkt yıkın.
Örümcek değil. Böğürtlen lazım.
Tam böğürtlen de lazım, örümcek de lazım.
Abi altmış yetmiş tane et var orada.
E tam yeti ne yapacağız? Eti yiyemem ben sadece. Akıl sağlığım düşüyor.
Tam işte böğürtlen lazım. Örümcek değil ki. Ha çadır için diyorsan tamam.
Tamam. Çadır için tabi. Çadır için.
Ha, tamam.
Siz dört tane şey var ya, ipek var bende, gel.
Dört yetmiyor çadır.
altı altıydı herhalde.
Yani ve şey. Ben mantar alıyorum. Kırmızı mantar. Yemek için.
Vay vay. Ben de gideyim de
Sen sen de ye- yemek bul.
şey bulayım.
Yemek yemiş bul. Bak diğeri canavar kesecek.
Canavar filan bilmem. Bize şey lazım.
Ne lazım? Ne?
Buz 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 filan da lazım bize.
Lan boz yok. Daha bu mevsimde yok. Kışa girmedik.
Var var, buz çıkıyor.
Var var, şu yolun üstünde var.
Heh. Ah.
Taşlı bölgede yağmur yağıyor ya. Oo,
Gidiyoruz bakalım.
Chester yok ya. Hala bulamadım.
ay taşı. Hala Chester arıyor. Ya şu an bir işimize yaramayacak. Sen <laughs> yemiş bul.
Arıyorum.
Yok, gece Chester arıyor ya.
Ben de arıyorum. Hala arıyoruz. Gezerken diğer malzeme alıyorum ben.
Şurada böğürt...
Yani durmadan malzeme eksik bizde. Arı kovanı. Burada şey olması lazım.
Odun lazım olacak bol bol.
Evet, bol bol odun lazım olacak.
Tamam. Şu böğürtlenleri toplayayım geleyim, bütün ağaçları keserim oradaki.
Mum.
Onlardan bir tanesi şey yalnız.
Heh.
Ha, yumurta yumurta koruyucusu.
Şu yumurta mı?
Sen etleri pişir.
Ha, yumurta var burada.
Kuşa ver abi. Etleri pişir, kuşa ver. Etimiz fazla.
Allah. Tam piş- şimdi on iki tane buzum var. Gidip pişireceğim ben.
Aa. Yayınlar. Tır tır tırık. Merhaba, hoş geldin tır tırık.
Kırık.
Önce abinin chatine yazamıyor musun? Niye bana yazıyorsun? Şimdi çürümekte olan etler var sanırım.
Aha buz.
Onları veriyorum.
Yok pişir.
Yo pişirip diyorum da anne dört kere söyledim.
He, pişirip dur. Ay yo, pişirmeden de veriyor yumurta.
Veriyor mu?
Evet vallahi verdi.
Sanmıyorum.
Oho.
O değişmiş o zaman.
Dur bakayım. Yumurta. Aynen bak işte şeyden verdi.
Buzu buldum ben.
Tamam işte.
Çadır yaptınız mı?
Değil mi? Onun için malzeme lazım. Örümcek öldürün, örümcek öldürün. He dedin sen de.
Tamam. Tamam tamam. Ya bir şey topladım.
Ben yumurta topluyorum.
<clears throat> Tamam üç tane çat.
Kaç tane lazım İpek?
altı mıydı? altı tane.
Yok vardı ya. Fener attı. Kaç tane lazım?
Dört tane vardı da sen işte bulabildiğin kadar bul getir ya.
Tamam. Çok şey istiyorsunuz.
Kardeşim ben bak beş tane, üç tane buldum. İpek. Yemiş de yedi tane buldum. Şu sol tarafta. Aa açlıktan ölüyorum ben.
Eyvah eyvah.
on altı kaldı. Eve döneyim. İnşallah evde yemek vardır.
Evde yemek var var gel. Yemeğimiz bol. Peki yumurtaları şey mi? üç yumurta üç yumurta bir et mi koyayım? Nasıl yapalım?
iki yumurta, bir yemiş, bir et.
Yemiş.
Hmm. Ya mantar olur, yemiş olur. Üç yumurta olmuyor diye biliyorum ben. Çubuk da olabilir. Bizim yanımıza Wendy lazım. Ateşli kadın mı?
Ha ölüyorsun.
Allah!
Yakıt ekle. Bu neymiş ya? Şimdi iki yumurta pastırmalı yumurta. Aha yap. İki yumurta, iki etli pastırmalı yumurta oluyor.
Gel önce abi gel. Sana Kayseri pastırması var bak.
Ay kardeşim benim. Ne?
Bak her şeyi yedi oradaki ya.
Yoldan çıktık.
Abi ben yemişleri koydum buraya. Beş tane mantarı da koydum. Kurbağa bacağını da koydum. Etleri de koydum. Şunları da koydum.
Ama pişmesi uzun sürüyor bu şeyin.
Tamam. O yüzden iki tane ocak lazım. Aa, buz koyacağım buzdolabına. Aa, buz da koyalım.
Sular dursun. Buzlar en son.
Hop! yüz dolar. Hayatı olan kadar ben kullanmadım. Şimdi kullan sonra.
Hmm. Yumurtalı bayağı iyi oluyor.
Hmm, bayağı can doldurdu.
Şimdi tohumları pişirelim o zaman.
yirmi tane altın oldu.
Tohumları pişirip koyabiliyor muyduk?
Ha.
Evet, tohumları pişirip koyamıyoruz.
Benim uyumam lazım.
Çadır yapar bizim arkadaş ya. Yetkili bir arkadaşımız var burada. Ya da ben yapayım ya. İp mi lazım bana? Saman alayım. yüz elli tane. Oyuncak ağ neredeydi? Tamam.
Attım buraya dört tane.
Alayım onları.
Ha, artık yemiş de var, et de var. İyi, güzel.
Çadır.
Şimdi he, istediğini seçebiliyorsun. Tamam. Bir yumurtalı daha geliyor. Ben geliyorum iki dakika.
Hocam odun getirirsen müthiş olur.
Kaç tane abi? Dur, iki tane vereyim.
İki tane bir şey yaramıyor ki.
Kesmeye gideceğim şimdi, gidiyorum.
Çadır. Tamam. Gece çadırınız oldu. Peki gündüz çadır için ne istiyor? Tento. Odun istiyor. İp istiyor. Tamam, onu da yaparız. Bıç çıktı. Bıç. İpler burada.
Tamam. Bunları kalasa çevireyim hemen. Kalas. Bu arkadaş niye çevremizde geziyor?
Ya bu dandik şey yapmış ya. Beni takip ediyor abi bir, bir tık.
Aa, daha bu şeye girse aşağı. Şeylere. Bataklığa, bataktaki halletsin bunu. Şimdi odun lazım. Ben gideyim biraz.
Öleceğim ya.
Hadi ikinci kim ölecek arkadaşlar?
Ya bunun çıkmaması lazımdı. Dikmediniz mi geri bir şey?
Ben ne bileyim, benim değil ki. Seni takip ettiğine göre senin peşinde. Niye dışarıda et var bilmiyorum.
Aha. Abi domuzları kesiyor bu.
Ha kesin. Ne lan? Yatak neyin içindeydi ya?
Geldim.
Hoş geldin. Hı.
Dövüşün kazananı kim olacak acaba?
Yatıp uyu. Şu an uyuyabilirsin.
Ben uyuma değil de açlıktan ölmezsem.
Al gece çadırını da kurdum. Tamam.
Abi üç tane güzel et var orada. Yahni yapabilirsiniz.
Lan kim yiyecek yani?
Ne oldu?
Biri uyudu, çıktın direkt.
Ya
Tıkladın dışarı çıktın. Oğlum kullanma bak. Çadır böyle kullanmayın çocuklar. Alın, kalkana ihtiyacım var. Wilson efendi sen ne olur ne olmaz ölürsün şimdi.
yo çanta lazım bana. Çekil çekil.
Çekeyim.
Öleceğim açlıktan.
Bunlar kavga ediyor. Hep kavga ediyor.
Allah Allah. Lan dur, şeyler var bende bekle. Gece. Gece. Çürümek üzere olan etler var. Bekle bir.
Yemek yok mu dolapta?
İçine şey koyuyor ya.
Hmm.
Yok şimdi etler çürüyecek de onları şey yapayım. Ya da bunları yumurtaya da dönüştürebiliriz.
Abi yaptığınız yemeği seveyim ya. O ne abi? Biz
Ya sal uyuyacağım.
Bunlar böyle satıyor ya. Ben gündüz uyuyacağım. Gece uyuyacak varsa uyusun abi.
Uyumuyor bak. Ben kalp yapayım bir tane.
Ya Allah.
Siz ölürsünüz diye.
<laughs> Gece öldürecek şimdi bizi.
Abi uyumuyorsunuz, ben yatıyorum. Uyuyan yok ben.
Sen yat abi.
Hareket etmeyin içeride.
Yat ya.
Yani
Gece uyudu.
Oh be.
yapıp duruyorum. Gece uyudu ha. Ben de gündüz uyuyacağım çünkü. Abi yani yapmayın ha.
Bunlar da koyalım.
İyi etlerden bütün meti harcamayın öyle. Bak chatten o karşı geliyor. Ha yani.
Sesim geliyor mu?
Evet şimdi geliyor evet.
Evet.
Ya Enorat ya.
Ney ney?
Senin yüzünden şey oldu orada. Güzelim etler gitti.
Siz şuraya bir... Hiç güzel etlerin hepsi bende üstümde.
Ha iyi o zaman. Yahni yap onu yahni.
Yani yapma oğlum ya.
Lan ya. Allah Allah.
En çok o dolduruyor abi.
Oğlum onu yiyecek mide yok sende.
Vardı abi, açtım. Fullerdi işte. Şimdi akıl sağlığım her şeyim de olacak.
Tam uyuyunca da akıl sağlığı düzeliyor. Boş harcama. Kış geliyor.
Abi bak hala bu polo öldürmedik. Yani yaptı adam yine kazan.
Yahni değil, yahni değil ya bu.
Bu, ne bu? Abi o canı oğlum lazanya canını azaltıyor.
Lazanya.
Bak bakayım üzerine dur.
Hem canını hem akıl sağlığını azaltıyor.
Hayır. Bu yumurtalı lazanya.
Evet.
Hayır ya, al bak.
Az önce yedim öyleydi.
Üstüne gel. Üstüne gel bak.
Abi üstüne geliyorum. Health'ten eksi yirmi. Akıl sağlığından eksi yirmi yazıyor. Daha ne istiyor?
Ve çok az doyuruyor.
Aynen. Biz bilmiyoruz sanki.
Allah Allah. Yanlış yapmışız.
Abi niye kalktın sen?
Demiktendir oluyor. Kendi kalktı abi, ben kalkmadım.
Acıkıyor acıkıyor.
Aç.
Yok
Oğlum
Aç şu anda.
yok.
kullanıp durma ya şunu. Süresi bitiyor.
Yanlışlıkla tıkladım.
Ay yine lazanya oldu bu. Niye lazanya oldu ya? E pratik yap.
Abi kötü et koyma. Birden fazla kötü et koyma. Anlamıyor bu adam ya.
Heh, yedim.
Bir, abi bir hatadır. İki yanlıştır. Üç artık ne oluyor? Sen...
Kötü et değil ya. Biraz önce de bak şu canavar etlerini de yumurta yapıyorum.
Bitti o çadır.
Hayır sen az önce de hata yaptın o.
Yani.
Ben taş kazıp geleyim de şuraya duvar öreyim.
Ç- Çadırın içine girip çıkıp girip çıkıp duruyor. Çadır süresi bitiyor ya.
Ya bu o e, küçük hata.
Abi bir yaparsın da iki üç yapmazsın yani.
Yanlışlıkla tıkladım abi.
Bak canavar ağaç geliyor.
Üç çıktı.
Canavar ağaç.
Yok yok aşağı iniyor.
Dolaş.
Benim akıl sağlığımla canım da olsun.
Saldırıyor birilerine.
O, o, onun benimle alakası yok.
Ay. Çadırın son hakkı mı kaldı? Yaparlar bundan sonra, bana ne? Beni ilgilendirmez.
Vallahi onda da ben uyuyacağım.
Çadırın son hakkı kalmış. Chatten uyarıyorlar şu an.
Bütün, işte bütün gece uyurum.
Doğru, ben iki üç defa girdim çıktım ona da.
Çocuk oyuncağı gibi böyle evdeki en küçük çocuk devamlı kurcalıyor.
Gece, gece saplı.
Heh.
Yumurtamıza tamam.
Tamam, benim bitti. Tamam. Ben gidiyorum abi. Yemek alayım. Adam gibi bir yemek alayım. Dolapta.
Yemek yok, yemek yok.
Bilin deyin kardeşim bana ne?
Nasıl yok ya?
Allah Allah. Herkes kendi yemeğini kendi pişirsin bana.
Böyle mi oldu?
Ben oraya bir sürü yumurta yaptım koydum.
Ya onlar zararlı. Bozuk yumurtadan yapmışsın.
Abi çıktım çadırdan, açım karnım. Ya çekil lan artık. Çık.
Al abi, dur dur. Kendi ellerimle. Verdin mi?
Verdim üstümde. Tamam. Ben doyurdum. Yemek yapıyorum şimdi. Bir tane de yumurta koyuyorum.
Abi biz bundan yapsak ya bir tane daha.
Yapalım. E, malzeme lazım.
Ben yapayım. Dur bulayım neyse.
Kömür lazım. Kömür, altı kömür.
Aa yakarım ben ateş. Dur.
Uzakta lütfen. Uzakta. Evin uzağında git. Lütfen. Eve yakın olmasın.
Şimdi gidecek bütün ağaçları yakacak.
Yok öyle bir şey. Ben öyle.
Bence yakma bak.
Niye?
Şu şu e, şeyler dönüşmüyor muydu ya?
Ya bir şey yok. Sen çok geriliyorsun ya.
Sen niye böylesin ya?
Ben bilmem.
Etleri bitir. Yumurta yaptı etleri.
Tamam. Etleri bozuluyor etlerin hepsi. Yalnız gündüz uyumak daha iyi oyunda.
Ben gündüz uyudum.
Çünkü daha az acıkıyorsun.
Yemek yapacağım diye bütün günü harcadım vallahi.
Bu ne? O neydi? Hangi yemekti o?
Pierre Gori.
Kardeşim. Benim özel spesiyelim. Ya bırakır mısın şunu?
Evet, evet.
Piergo'yu otuz yedi buçuk açtı. kırk sağlık. beş de akıl sağlığı veriyor Piergo'yu. Ben bütün etleri koyuyorum üzerine.
Vallahi ben bilmem, bize bize şey lazım.
Hey.
Heh. Ben gidiyorum.
Odun lazım.
Vallahi oduncu arkadaşa söyle. Ben örümcek kesmeye gidiyorum. Burada bir sürü odun kökleri var.
Aslında örümcek kesecek olan sensin. Ben oduncuyum. Ee, Enorat neyci bilmiyorum.
Ben kesmeye gidiyorum.
Ben bilim adamıyım arkadaş.
Ya bilim mi? <laughs> Ne, ne yaptı acaba? Çok merak ediyorum. Bilim adamı ne yapmış?
Ya sen bu evi toparla.
E, kay- yeteri kadar kaynak getirmiyorsunuz ki ne yapayım yani Allah. Öyle yemek yiyorsunuz.
Nasıl ya?
Geliyorsunuz, yemeğin bütün hepsini bitiriyorsunuz. Ondan sonra yemek yap yemek yap.
Ben yem... Abi yaptığın yemek lazanya olduğu için bitiyor yani.
Allah Allah. İki tane lazanya yaptım ya. Bu ne?
Ne iki tanesi? Bize salmadın orada.
Onu
Konuşamadım da.
yani habire lazanya yedik. Senin yüzünden canımız azaldı. Çadırı kullanmak zorunda kaldık.
Aa.
Ne? Aa, bak hala adam yemek yiyor burada.
Ben gittim bile ya.
Ben e, odun kesmeye gideceğim. Mecburum yani.
Odun kesme yakınında.
Aç, a, acacına mı gideyim? Acacına mı?
Arkadaşlar bak kış geliyor. Saman toplamadınız.
Saman var.
Yemiş toplamadınız.
Yok mu?
Yemiş var mı?
Ondan yok.
Ye, mantar yok.
Abi getiriyorum kırk tane. Hemen bitiriyorsunuz.
Lazanya gidiyor onlar.
Evet.
Lazanya filan gitmiyor. Köfte yapacağım diye bütün hepsini tüketiyorsunuz.
Ne alakası var? Sen de abartıyorsun yani. Bunu köfte yapacağız diye.
Lan.
Karanlık oldu galiba.
Aha ölüyordum vallahi ölüyordum ha.
Ölürsün tabi. Ateşe dikkat et. Dost.
E benim odunlar ha şuradaymış.
Lord merhaba, hoş geldin. Ben yolu kaybettim ya. Neredeyiz? Abi hmm, şurayı açalım. Örümcek yuvalı burada mı?
Bilim adamı.
Yok dayı.
Şunlarla e, şey yapabiliyor musun ocak?
Taş lazım taş.
Yok mu?
Var abi kı- yukarıda. Yani aşağıda mı yukarıda bu steklenmiş halde yani. Taş sandığı var sadece.
Evet, emek emek yaptım oraya işte.
Biraz yangın çıksın.
Saman da var orada.
Geldin Yusuf. Adamlar bizim ateşimizi alıyor gidiyor. Samandan bahsediyor bir de ya.
Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bak ağacı geldi buraya dikti ya.
Aha.
İyi yayınlar Bosluk Kahve.
Bumur. Bumurcuğum hoş geldin. İşte gençlere hayatta kalma dersleri veriyorum Umur. Ama ölen ilk Enrat oldu. Tebrik ederim. Onu da beyan edeyim.
Ya şu ağaçları e, şey yap.
Buna bak ya.
Yanlışlıkla şey yap.
Evin ortasına geldi. Çam ağacı dikiyor ya.